Henüz on beş yaşında olduğunuzu düşünün. Gündelik yaşamınızda neler yapardınız diye sorulacak olursa muhtemelen ders çalışırdım, spor yapardım, hobilerime vakit ayırırdım gibi klasikleşmiş olan pek çok şey söyleyeceksiniz. Peki ya sizlere daha on beş yaşındayken F B I ve C I A'in internetteki gizli verilerine sızan ve bunun sonrasında ise orada çalışan üst düzey yetkililerin hesaplarını ele geçiren bir çocuk olduğunu söylesem, tepkiniz ne olurdu? Kane Gamble. Haziran iki bin on beş ile Şubat iki bin on altı arasında Colville Linford Crescent'taki evinden eski C I A Başkanı John Brennan ve F B I Müdür Yardımcısı Mark Giuliano'yu hedef aldı. C I A'yı arayıp kendisinin C I A Direktörü John Brennan olduğunu ikna etti. Bu ikna çalışmaları başarılı sonuçlandı. Artık John Brennan'ın iCloud ve e-mail hesaplarına sızabilmişti. Bununla da kalmayıp eşinin iPad cihazındaki dokümanlarına dahi ulaşabiliyordu. Kurbanlarını taklit etti ve çağrı merkezlerini gizli bilgileri ifşa etmeye yönlendirdi. Ajanların hesaplarından e-postalar gönderdi ve hassas askeri bilgilere erişti. Eriştiği bu bilgilerin bir kısmını WikiLeaks de dahil olmak üzere çeşitli web sitelerini kullanarak basına sızdırdı. Hatta o zamanki A B D İç Güvenlik Bakanı Jeh Johnson'ın evindeki televizyonu kullanarak "Sana sahibim" mesajını yayınlamayı başardı. Bununla da kalmayıp Bay Johnson'ın karısı Susan DeMarco'ya "Merhaba ürkütücü, seni korkutuyor muyum?" diye soran rahatsız edici bir sesli mesaj bıraktı. Kane Gamble, Crackheads with Attitude adı altında kendilerinin oluşturmuş olduğu hack grubunun kurucularından biriydi. C V A hackerları dünyadaki en yetenekli hackerlar değildi ama oldukça ses getiriciydiler. Aynı C I A'de olduğu gibi F B I'nin de başına bela olan Gamble, bu sefer de F B I tehdit destek hattını arayıp kendisinin F B I müdür yardımcısı Mark Giuliano olarak tanıttı. Sızma işlemlerindeki bu ikna kabiliyeti çok şaşırtıcıydı. Londra'da çıkarıldığı mahkemece tutuklanan Gamble şu anda yirmi yaşında. Otizmli olduğundan dolayı on üç on dört yaşlarındaki bir çocuğun zihinsel gelişimine sahip. Doktorları da bu durumu onaylamakta. Artık videonun sonuna geldik. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmından iletebilir, video hoşunuza gittiyse de beğenip kanala abone olabilirsiniz. Teşekkürler.